Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hama boncuğundan rozet yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar hama boncuğundan rozet yapmak için malzemelerimiz hama boncukları, siz bunları internetten alabilirsiniz. Çengelli iğne, fırın pişirme kağıdı, yani yağlı kağıt, hama boncuğunun yanında çıkan bu hama boncuğunu yapmak için kabloları, yapıştırıcı veya bant da kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar ütü. İlk olarak arkadaşlar tablomuza istediğimiz şekilde bir şekil yapıyoruz. Ben bir kalp yapacağım arkadaşlar. Zaten size nasıl yaptığımı göstereyim. Ve kalbimiz hazır arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunu bunun üstüne koyuyoruz. Evet arkadaşlar, ütünün buharın yani buhar düğmesine basmamanız gerekiyor. Sadece biraz ısındıktan sonra fişini çekip bu şekilde üstüne tutmanız gerekiyor. Ütüyle ısıttıktan sonra biraz soğumasını bekledikten sonra çıkarıyoruz arkadaşlar. Direkt çıkıyor zaten. Sonra böyle bu şekilde oluyor. Kalbimiz hazır. Şimdi rozet yapacağız bunu. Arkasını çeviriyoruz arkadaşlar ve orta kısmını 1, 2, 3. satıra arkadaşlar, üstten 3. satıra bunu takıyoruz. Yapıştırıcı sürdükten sonra arkadaşlar iyice bastırıyoruz ve yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bir de ben çok az bant kullanacağım.
Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yapıştırdım. Bunu siz çantalarınıza, işte bez torbalarınıza veya kıyafetlerinize takabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Gayet kolay bir şekilde yaptık. Bu şekilde. Arkadaşlar size fikir olması açısından benim hama boncuklarım kutusunun arkasındaki resimleri de göstermek istedim. Bunların hepsi hama boncuğuyla yapılmış. Bu şekilde bir at var. Burada bir helikopter var. Burada bir ördek var. Araba var. Kelebek, kalp, lale ve yine bir araba var. Bu şekilde arkadaşlar. Size de fikir olabilir diye göstermek istedim bunları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.